Değişim var, iade yok ibaresi hukuka aykırıdır. Özellikle e-ticaret ve pazar yerlerinde sıkça gördüğümüz değişim var, iade yok gibi ibareler hukuka aykırıdır. Türkiye'de tüketicilerin hakları tüketicinin korunması hakkında kanun çerçevesinde güvence altına alınmıştır. Tüketici satın aldığı ürünü herhangi bir gerekçe göstermeksizin ve on dört gün içerisinde iade edebilir. Bu süre ürünü teslim aldığı tarihten itibaren işlemeye başlar. Bu on dört günlük süre tüketiciye ürünü inceleme ve deneme fırsatı sunar. Eğer bir ürünü iade etmek isterseniz on dört günlük süre içerisinde olmanız ve ürünün kullanılmamış ve orijinal ambalajında tamamen iade edilebilir durumda olması gerekmektedir. İade sonucunda ürünün bedeli tarafınıza iade edilecektir. Unutmayın, adalet herkes için gereklidir.